Merhaba gençler. Ekim ayı 4. haftasındayız ve üreteçlerin bağlanması olayına geçtik. Üreteçlerle ilgili olarak şunları söyleyebiliriz. Galvani, Luigi Galvani, hayvansal bir doku iki farklı metal ile temas ettiğinde bir elektrik akımı doğar diyor. Bunu neye dayanarak söylüyor gençler? Kendi yazmış olduğu günlüklerinde şunu söylüyor. Diyor ki iki tarafın yani hem aydın hem de cahil kesimin saldırılarına maruz kalıyorum diyor. Hepsi bana gülüyor. Kurbağanın dans öğretmeni ile diye alay ediyorlar benimle diyor. Bunu da Galvani'nin eşi hastalanıyor ve bu hastalığın sonucunda doktor ona kurbağa çorbası içmesini söylemiş. Ve Galvani çorbayı kendi yapmaya karar verir. Ve günlüğüne şöyle yazıyor. Balkonumda oturuyordum. Keserek bucuklarından ayırdığım kurbağa bacaklarını deneylerimde kullandığım bakır çengellerle diyor, balkonun demir parmaklarına asmıştım. Aniden büyük bir şaşkınlıkla gördüm ki diyor, kurbağa bacakları balkonun demir parmaklıklarına her değişinde kasılarak titriyorlardı diyor. Bunu söyledikten sonra Galvani bunun ismini hayvansal elektrik adını veriyor ama öğrencileri tarafından dalga geçilmekten kurtulamıyor. Yani kurbağanın dans öğretmeni olması yani bu olaydan ileri gelmektedir gençler. Aslında Galvani şunu söylüyor. Diyor ki hayvansal bir doku iki farklı metal ile temas ettiğinde diyor bir elektrik akımı doğar diyor. Alessandro Volta bunun teorik olarak böyle bilimsel anlamda açılımını yapıyor. Diyor ki elektrik akımının diyor üretilmesi için hayvansal doku zorunlu değildir. Kimyasal maddeler kullanılarak da elektrik akımı üretilebilir diyor. Yani dolayısıyla Alessandro Volta yeni bir pilin, ilk böyle ilkel pilin şeklini çiziyor ve aynı zamanda uygulamaya koyuyor. Ona Volta pili diyoruz gençler. Adından da anlaşılacağı üzere potansiyel fark volt birimi Alessandro Volta tarafından ismi ölümsüzleştirilmek için verilmiş olan bir isimdir gençler. Üreteçlerimiz şu şekilde gösteriliyordu. Başlangıçta söylemiştik daha önce. Bunun çalışmasını da yapmıştık. Ama tekrar hatırlatalım gençler. Şurası artı kutup, burası eksi kutup olmak üzere epsilon şeklinde gösterilir. Epsilon yazalım. Epsilon, F, Silon şeklinde yazmış olduk. Bu aslında doğal bir pildir. Pil, akü gibi kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren araçlardır. Birim yükün kapalı bir devrede üreticinin bir kutbundan diğerine ulaşması için gereken enerjiye EMK, elektromotor kuvveti dendiğini biliyoruz gençler, daha önceden zaten tanımını yapmıştık. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yani üreteçte yani pil ya da aküde devreye akım sağladığı zaman artıdan başlıyor, eksiye doğru gidiyor gençler. Akım üreticinin artı kutbundan eksi kutbuna hareket ederken bunu biliyoruz. Ama pilin içindeki hareketten bahsetmemiş olabilirim belki. Şu an bahsedeyim. Pilin içinde eksi kutuptan artı kutba doğru hareket ediyor gençler. Artıdan eksiye akım hareket ederken pilin içerisinde dışında artıdan eksiye doğru hareket ederken pilin içinde de eksiden artıya doğru bir hareketlilik vardır diyoruz gençler. Devam edelim. Piller elektrik geçişi sırasında ısınırlar. Bundan dolayı pillerin içerisinde bir de iç direnç vardır. Yani pilin iç direnci R şeklinde gösterilir. Tıpkı normal dirençte olduğu gibi büyük R değil de küçük R olarak gösterilmesini onun iç direnç olduğunu göstermektedir gençler. Piller ısındıkça R direnci de artıyor. Yani direncin ısıya, sıcaklığa bağlı olduğunu söylemiştik. Sıcaklık arttığı zaman direnç de artıyordu. Böylece akım geçtikçe pil daha da çok ısınıyor gençler. O yüzden biz devrelerimizde pilden bahsederken, üreteçten bahsederken iç direncini göz ardı edeceğiz. Ve iç direnç şu şekilde gösteriliyor. Yani burada bir tane pilimiz var ve pilimizde işte R şeklinde, burası kaç R ise artık 2R, 3R şeklinde gösterilir gençler. Ama biz bunu pek göstermeyeceğiz. Zaten kitabımızda da aynı şekilde söylemiş, göstermeyin demiş. Pil ısındıkça ne dedik? R direnci artıyor gençler. Biz işlem yaparken üreticinin ideal üreteç yani iç direncinin sıfır olduğunu kabul edeceğiz. Ona göre de davranacağız gençler. Devam edelim. Üreteçlerin seri bağlanması. Aynı iletken kolu üzerinde üreteçler sıralanmışsa tıpkı dirençlerde olduğu gibi üreteçler birbirine seri bağlıdır. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi gençler, üreteçlerin kutupları. Bu kutuplar eğer birbirini görüyorsa ki görüyorlar ve zıt kutuplarsa, birbirini gören kutuplar zıt kutuplarsa O zaman birbirini destekleyen potansiyele sahiptir. Destekleyen bir üreteçtir. Yani el fenerinde olduğu gibi pillerin sırayla gönderildiğini düşünün burada. O zaman da devredeki akım gittikçe artacaktır gençler. Toplam EMK'ya bakacak olursak epsilon T şeklinde gösteriliyor. Üreteçlerin birbirine bakan kutupları zıt işaretli ise üreteçler toplanıyor gençler. Direkt olarak toplayacaksınız bunu. E1 artı epsilon 2 şeklinde direkt olarak toplanacak. Ama eğer kutupları birbirine bakan kutupları aynı işaretli ise o zaman da bu iş çıkarılacak gençler. Kimden kimi çıkaracaksınız? Buradaki potansiyel fark değerine bakacaksınız. Potansiyel fark değeri hangisinin büyükse, yani burada epsilon 1 epsilon 2'den büyük olduğunu göstermişiz. O halde ne yapacaksınız gençler? Epsilon eşittir, toplam eşittir E1 eksi E2 şeklinde söyleyeceksiniz. Dikkat etmemiz gereken bir şey var. Üreteçler seri bağlandığında akım şiddeti artıyor gençler. Yani birbirini destekleyen üreteçler olduğu zaman ve seri bağlı olduğu zaman akım miktarı artıyor. Şurada bir lamba varsa lambanın parlaklığı artar ama piller çabuk tükenir gençler. Yani seri bağlı piller çabuk tükenirler şeklinde dedik. Yani ters orantı var. Akımla tükenme süreleri arasında ters orantı vardır gençler. Devam ediyoruz. Üreteçler benzer kutupları birbirine, yani paralel bağlı üreteçlerden bahsediyoruz. Kutupların birbirine bağlanması ile elde edilen üreteçlerdir. Nasıl olacak bunlar? Artı kutup artı kutba bakacak. Eksi kutup da eksi kutba bakacak gençler. Alt alta yan yanaysa bunlar birbirlerine paralel bağlıdır. Peki paralel bağlı üreteçler özdeş olmalıdır gençler. Farklı eğer potansiyel farkları farklı olursa kendi içerisinde de akım, devreye akım verecektir ya da vermeyecektir. O ayrı mesele ama kendi içerisinde de akım alışverişinde bulunacaklardır ve üreticinin ısınmasına sebep olacaktır. Potansiyel farklar birbirine eşit oluncaya kadar bu akım işlemi devam edecektir. O yüzden paralel bağlı olan üreteçlerin özdeş üreteçler olmasına dikkat ediyoruz gençler. Böyle olmazsa üreteçler birbirine akım verir ve enerji kayıpları yaşanır demişiz. Toplam EMK'da burada kaç tane üreteç varsa tek bir üreteç gibi davranıyor. Diğerinden farkı ne gençler? Eğer piller birbirine paralel bağlanırsa bu her pil üzerine düşen akım oranı azaldığı için pillerin tükenme süreleri geciktirilir. Yani tükenme süreleri artar şeklinde deriz gençler. Ana kola gönderilen I akımı üretici eşit olarak paylaştırıldığı için üreticideki akım azalırsa pilin ömrü, tükenme süresi artar gençler diyoruz. Şurada bazı harflendirme yapmışız. AB arasındaki farklı bir kalemle yapayım.
AB arasında potansiyel fark V kadar olmuş olsun. O zaman burası da V kadardır. Şu A ve burası A noktası. Arada herhangi bir şey yok. Burada da B noktası var. Arada herhangi bir direnç olmadığı için direkt birbirini görüyor. Dolayısıyla şuradaki direncin üzerinde de V kadarlık bir potansiyel fark vardır. Gençler bu üzerinden geçen akıma I eşittir diyoruz. V bölü R şeklinde söylediğimiz zaman, yani burayı söylediğimiz zaman I akımı geçiyor. Peki bu kollardan gelen akımlar da piller özdeş olduğu için akımı paylaşacaklar. Yani I bölü 2, I bölü 2 şeklinde olacak. O zaman diyoruz ki bir tane pil olmuş olsaydı üzerinden I akımı geçecekti. Ama iki tane pil üstte alt alta bağlandığı için I bölü 2 akımı geçecektir. Akım azaldı. Akım azaldıysa o zaman pilin ömrü artmış, iki kat artmış demektir gençler. Ana kola gönderilen I akımı üreteçle eşit olarak paylaşıldığı için akım azalırsa pil ömrü artar dedik. Üreticinin üzerinden geçen akım şiddetiyle üreticinin tükenme süresi ters orantılıdır gençler. I ana koldan akım geçen ana koldaki akım değerini bulmak için I toplam ya da pardon epsilon toplam ya da epsilon bölü R şeklinde yazılabilir. Buradaki potansiyel fark da epsilon eşittir. İç direnci 0 olduğu için iç direnç olmuş olsaydı gençler o zaman V eşittir epsilon eksi I çarpı R şeklinde ifade edecektik bunu. Ama kitabınızda bu istenmiyor sizden. O yüzden geçiyorum. Birkaç tane örnek çözelim. Devrenin üzerinden geçen akım şiddetini ve yönünü istiyor bizden. Buradaki devrenin üzerindeki potansiyel, pardon, üreticilerin kendi değerleri, potansiyel farkları hangisi büyükse o yönde akım geçirecektir. Buraya bir bakalım. İlk önce buradaki yönlere bir bakalım. Eksi, artı, eksi, eksi, artı olacak şekildedir. Burada artı eksi birbirini gören kutuplar farklı, farklı olduğu için de toplanacak demektir bunlar. Birbirini gören kutuplar aynı, o zaman çıkarılacak demektir. Bunları topladığım zaman 30 ile 60, 90 yapıyor. Bu farklı olduğu için 20'den çıkaracağım. O zaman diyorum ki akım yönü muhakkak artıdan eksiye doğru giden üreticiler daha büyük olduğu için akım yönü bir yönü nedir diyoruz gençler. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. O halde E toplamı ilk önce buluyorum. E toplam ne demektir? E1, şurası E1 olmuş olsun. Burası E2 olmuş olsun. Şurası da E3 olmuş olsun gençler. E1 artı E2 eksi eksi E3 şeklinde söyleyeceğiz. Burası 30 artı 60 artı pardon eksi 20 diyecek olursak ne olur? 90, 70 voltluk olur. Peki şuradaki dirençler birbirlerine nasıl bağlılar gençler? Bunlar eşdeğer dirençleri seri bağlı olduğu için 10 ohm olacaktır. O zaman devreden geçen I akımı epsilon bölü R eş diyorum. Yani toplam 70 bölü 10'dan ne çıkacaktır gençler? 7 amper çıkacaktır. Aşağıdakine bakalım. Şekildeki devrede özdeş üreticinin potansiyeli 30 volttur diyor. Buna göre devreden geçen I akımı ne kadardır diyor gençler. Burası 30 30 olduğuna göre birbirlerini destekleyen kutuplar birbirine zıt işaretli olduğu için birbirlerini destekliyorlar ve şurasını 60 volt diyebilirim. Burası da 60 volt olacaktır gençler. O zaman devrenin toplam potansiyel farkı 60 volt olacaktır. Yani buradaki şeyler üreteçler yerine sadece özdeş bir üreteç varmış gibi davranacaktır. O da bu şekilde olacaktır gençler. Şimdi bu özdeş üreteçle şuna bakalım. Burası eksi, şurası artı. O zaman bunlar birbirlerini destekliyorlar. Destekledikleri için de şurası 30, burası 60 olacaktır. Net olan toplam EMK değeri. Topladığımız zaman gençler burası E toplam eşittir E1 artı E2 şeklinde söyleyecek olursam E1 30 artı şurası da 60 olacaktır. Toplamda 90 volt yapacaktır gençler. Peki buradaki eşdeğer direncim ne olacak? Eşdeğer direncim hemen şu yan tarafta yazıyorum. R eş R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2 olacaktır. O halde yazalım. 6 çarpı 3 bölü 6 artı 3 şeklinde dediğimiz zaman 2 ohm olacaktır burası. R eş eşittir 2 ohm olacaktır gençler. Peki I akımı ne olacak? I eşittir diyorum. E toplam bölü nedir? R eş diyeceğim burada. E toplam 90 bölü R eş 2 eşittir 45 amper olacaktır diyoruz. Peki yönünü soracak olurlarsa burada artı eksi artı eksi var. Dolayısıyla yön I akımı bu şekilde devam edecektir. Şekildeki gibi gençler. Devam ediyoruz.
Son bir sorumuza gelmiş olalım. İç dirençleri önemsenmiyor diyor. Özdeş üreteçlerin diyor. Özdeş lambadan oluşan devrelerde en uzun süre ışık veren devrelerden en kısa süre ışık veren devreye doğru sıralayınız. Yani tükenme süresi en fazla olan en uzun ışık verecek. Tükenme süresi en az olan da en kısa süreli ışık verecektir burada. Dikkat edin şuraya. Burası epsilon, epsilon, epsilon şeklinde söyleyecek olursam bunlar birbirlerini destekliyorlar. Hepsi de birbirini zıt işaretli olarak görüyor. O halde diyorum ki buradan geçen akım şiddeti, buna R diyecek olursam I eşittir 3 tane epsilon bölü R şeklinde olacaktır. Geldim buraya gençler. Bunlar özdeş olduğu için şurası eksi eksi, demek ki birbirine farkını alacağım. Farkını aldığım zaman bunlar birbirini götürecek gençler. Toplam epsilon değerini bulmaya çalışıyorum. Burası da sadece epsilon kalacaktır. O zaman I, şuraya I1 diyeyim karışmasın. Burası I2 olmuş olsun. Epsilon bölü ne olacaktır gençler? R şeklinde alacaktır. Peki burada ne oluyor? Burada gençler dikkat ederseniz şuradaki üreteçlerle buradaki üreteçler birbirlerine paralel bağlıdır. Paralel bağlı olduğu için de ortak bir değer alıyoruz burada. Burası 2 epsilon olacaktır. Şurası da 2 epsilon olacaktır. Dolayısıyla toplam epsilon ET eşittir 2 epsilonluk bir durum olacaktır. Buradaki geçen akıma bakacak olursak I3 akımı eşittir 2 tane epsilon bölü ne olacaktır gençler? R şeklini alacaktır. Peki devreden geçen akıma baktığımız zaman gençler, yani bunun üzerinden diyelim ki 3 birim olmuş olsun burası. Şurası 2 birim. Burası da katsayılarına bakıyorum yani 1 olmuş olsun gençler. Buradan I akımı geçiyor. Yani şuradan 3I akımı geçiyor gençler. Şuradan da ne akımı geçiyor? Toplamda 2I akımı geçiyor. 2I akımı geçiyor. 2I akımı geçerken gençler bunlar birbirlerine paralel de hatırlarsanız I buradan geçecektir. Bir I de buradan geliyor. Toplamda beraber şöyle diyeyim, ters gidiyor. I akımı buradan geçiyor. I akımı buradan geçiyor. Toplamda 2 i'lik bir akım bu lambanın üzerinden geçiyor gençler. Üreteçlerdeki herhangi bir tanesine bakıyorum. Herhangi birinin üzerinden geçen I akımı var.
Herhangi birinin üzerinden geçen I akımı var gençler. Herhangi birinin üzerinden geçen 3I akımı var. O halde akım fazlaysa tükenme ömrü az oluyor. Akım az ise de tükenme ömrü fazla oluyor gençler burada. Yani şuradaki devreden geçen I akımıdır. Buradaki devreden geçen I akımıdır. Buradaki üreteçten geçen 3I akımı olmuş oluyor. Sıralayacak olursak ne olacaktır bunu? Ya da kıyaslayacak olursak tükenme süresi yani T2 eşittir T3, o da büyüktür. Kimden? T1'den şeklinde olacaktır gençler. Akım şiddeti büyükse tükenme ömrü az, akım şiddeti küçükse tükenme ömrü büyüktür şeklinde diyoruz. Peki ne kadar büyüktür? Atıyorum burası 1 saatte tüketecekse kendini, 1 saatte tüketecekse şu ve şu devredeki 3 saatte tüketecektir diyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.